Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Lamy L X serisine ait Ruthenium dolma kalemini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Lamy L X serileri bu şekilde kendilerine ait renginde olan metal kutularda gönderiliyor. Ve bu Lamy L X serisinin beş tane çeşidi var. Bu Ruthenium modeli. Son çıkan modelimiz maron, yani biraz kahverengi renginde. Diğerleri ise gold, rose gold, palladium ve ruthenium olarak piyasaya sürüldü. Bu videomuzda ruthenium ile devam edeceğiz. Şöyle size kutuyu biraz çevreleyen Lamy logolarından bahsedeyim. Şurada plastik rubber var bu arada. Bu iki kutuyu birbirine bağlıyor. Güzel şık bir kutusu var. Yani hediyelik olarak düşünebilirsiniz ya da kalemi yanınızda taşıyan biriyseniz çantanıza bu şekilde atabilirsiniz. İçerisi tam gözükmüyor. Şurasında sünger var alt kısmında. Kalemin şurası zarar görmesin diye muhtemelen böyle bir detay düşünülmüş. Güzel bir metal kutu. Şöyle dursun. Bu şekilde kaleminiz. Şurada güzel bir tasarım detayı var. Yani şu etrafı çevreleyen e, kauçuklar. Yani kalemin klipsi şuradan aşağı gitmediği için bu arada kaleminizi tutuyor. Kalemimiz de açıldı bu arada. Şöyle kapatalım. Hı. Bakalım bunun içerisinde bir şey var mı? Aynı şekilde muhtemelen şu altta da var. Tam buradan gözükmüyor. Böyle şık güzel bir kutu. Bir tek L X serisinde böyle bir şey yaptılar. Diğerlerinde öyle bir özellik yok. Şöyle kalemi de şöyle tutalım yan yana. Rengini siz ayırt etmeye çalışın. Şöyle dursun. Gördüğünüz gibi metal kutu ve kalemin renginde. Güzel bir kalem. Ayırması da güzel, başarılı ve kolay. Kalemimize gelelim. Kalemimiz Ruthenium L X serisi. Nedir L X? L X sanırım luxury, yani lüks olarak adı adlandırılıyor. Ruthenium da e, pahalı bir malzeme olduğu için şu kısımlarda kullanılmış. Yani şuradaki Alman Germany yazıyor şurada. Burada rutenyum kaplama var. Klipsimiz de aynı şekilde rutenyum kaplama.
Ve şurada da rutenyum malzemesi kullanılmış. Gövde de alüminyum gövde. Rutenyum rengi anodize edilmiş. Yani bu şekilde tasarlanmış mı, boyanmış diyelim. Lamy logosu ise diğer modellere göre, yani Safarilerde daha çok hani grave dediğimiz içine göçmüş diyelim, biz bunu bu şekilde tabir edelim. Bunda ise biraz daha kabartılı şekilde yapılmış. Daha güzel ve şık duruyor. Zaten Lamy'lerde standart sunulan şu e, kartuş mürekkep indikatörü diyorum ben buna. Hani mürekkebi görebildiğiniz yer. Kalem bu şekilde şık ve güzel kalem. All Star'dan farkı ne derseniz, işte dediğimiz gibi şuralar, klips ve şeyler e, sunulan modele göre kaplanmış diyelim. Güzel bir kalemimiz bu şekilde geliyor. Yani içerisinde mavi renk T on kartuşla beraber geliyor. Dilerseniz siz bunu farklı renklerde satın aldığınız kartuşlarda kullanabilirsiniz ya da mürekkeple pompa yardımıyla çekebilirsiniz. Bu M uç arkadaşlar. Uçta P V D kaplama, siyah çelik uç. Ucumuz da bu şekilde. Şimdi şöyle tekrar takalım. Şundan da bahsedeyim hemen. Dolma kalemlerde Lamy şöyle bir seri üretmiş. Şurası artıysa bunun dolma kalem olduğunu anlıyorsunuz. Yani uzaktan baktığınız zaman. Yanımda şu an yok. Olsa farklı bir kalemde de gösterirdim. Yani şurası mesela düz bir çizgi olursa, yani şu artı değil de cross dediğimiz, yani tek bir çizgi eksi gibi olsaydı bu roller kalem şeklinde yapmış insanlar. Güzel düşünmüş tasarım detayları yani bunlar. Şimdi şöyle şunları uzaklaştıralım. Kalemimizi kullanmaya başlayalım. Şurada remove karton bir şey var. Bu, bunu amaçları şey, daha önceki videolarda bahsettik. Hani kapattığınız zaman şu kartuş şurayı delip de şey yapmasın diye düşünülmüş bir detay. Bunu da şöyle koyalım. Bu kartuşu kullanmayacağım. Yani yine mavi renk kullanacağım da bu kartuşu kullanmayacağım için şöyle kenarı alalım. Şurası şeffaf grip. Lamy bütün serilerinde böyle ne derler, hmm, yani dumanlı bir şeffaf kullanmış. Güzel. Yazımı falan da güzel. Başarılı. Uç da bu şekilde. Zaten kartuşu içine geçtiği zaman hani kartuş ya da pompanın şuradaki şey deliyor onu. Oradan anlıyorsunuz. Burada zaten e, damak kısmı var. Ucumuz da buraya takılıyor ve standart bu. Diğer kalemlerle de bunu kullanabilirsiniz. Az önce bahsetmiştik. Yani bu şekilde farklı kartuşlarla da bunu buraya takıp delip kullanabilirsiniz. Farklı renk kartuşlar var bu şekilde satılan. Ya da e, mürekkep kutusu alabilirsiniz. Mürekkep şişesi. Onlarla bunu çözebilirsiniz.
Bu şekilde renklendirmek gerekirse. Şöyle uzun yıllar kullanabilirsiniz mürekkebi, yani çok yazmıyorsanız eğer ya da birazdan biz bundan kullanacağız. Z yirmi sekiz pompasıyla uyumlu bu model. Bu pompayı daha önce kullandığım için iyi temizlemedim. Bu yüzden burası mavi kalmış mesela. Bu şekilde çekip dolduracağız. Şimdi size kolay bir yolunu göstereceğim. Hepiniz bunu düşünmüşsünüzdür. Belki de kullananlarınız vardır. Eczaneden edinebileceğiniz şırıngayla hemen şöyle basit bir şekilde hemen inceleyelim şurayı. Çok az çekiyorum. Zaten pompanın hacmi çok düşük. Hiç yani pompayı şunun içine bulandırmadan, hani etrafını batırmadan temiz bir şekilde bu kaleminizin şeyini doldurabilirsiniz. Çok mu çektiniz? Biraz içine çekin mesela böyle. Dolduralım. Çok da doldurmuyorum. Fazla olan mürekkebi tekrar şırıngaya yardımıyla şişemizin içine döküyoruz. Bunu bu şekilde yaparsanız akmaz. Yani bir fizik kanunu, yani şurası kapalı olduğu için buradan buraya akmıyor. Yani herhangi bir burada, yani bu pompanın özelliği değil. Bu şekilde yapar. Sallarsanız biraz damlar ama böyle bırakırsanız akmaz. Etrafı batırmadan şunları kapatalım. Fazlalıkları kaldıralım. Bu şırıngayı daha sonra yıkamanızı tavsiye ederim. Yani mürekkep kurumaz ama şuralarda kalıyor biraz. O yüzden yıkamanız kolay olacaktır. Bu az bir suyla temizlenebiliyor. Kapattık, koyduk. Şimdi kalemimizi şöyle şöyle yapalım. Şuradaki iki tane tırnak var. Ben bunlara tırnak diyorum. Şöyle oturtuyoruz arkadaşlar. Bakın oturduğu anda zaten orada yeri de var. Oturuyor. Biraz böyle bekleyebilirsiniz. İsterseniz beklemek istemezseniz ya da şuradan biraz, yani şuradaki hizayı görüyorsunuz. Pompadaki hizayı. Şöyle biraz ileri gitsin. Biraz geri gelsin. Zaten şuradan mürekkep akışı da gözükür yani. Bakın. Çevirdikçe gidiyor içine, gördünüz mü? Net bir şekilde gözüküyor. Bunu çok yaparsanız şuradan akar. Şuralardan akar. Buna gerek yok. Birazcık şöyle besleyelim. Biraz geri çekelim. İçeriye alıştırıyoruz yani mürekkebi. Sonra şöyle kalsın. Kendi kendine dolacaktır o. Kalemimizi kapatalım şöyle.
Bazen Lamy yazısı aşağıda kalıyor. Yani grip kısmını yaparsan bunu değiştirin. Şöyle birkaç farklı opsiyon deneyin. Yani şu üstte kalacak şekilde deneyin yazıyı. Üstte kaldı. Böyle. Gövde tamamen alüminyum. Kalemin de yaklaşık ne kadardı yani yanlış hatırlamıyorsam. on yedi gram mıydı? Yok ya. Tam emin değilim ya. Bunu yorumlara belirtirim. Emin olamadım. Stüdyo yirmi dört gramdı da bu, bu hatırlayamadım ya. on sekiz de olabilir. Yani zaten hafif. Gövdesi ve şeyi tamamen kapak alüminyum. Böyle. Kalemimizi doldurduk. Muhtemelen de geldi. Bakın şuraya hatta bulaşmış bile. Çok e, tak çıkar yaptık ya. Bulaşmış. Bunu geri çekerek yapabiliriz. Ya o yüzden e, bunları yaparken biraz daha dikkatli olmak lazım. Bunu videodan kaynaklı göremedik. Buralara bulaşırsa da kapağınıza taktığınız anda, yani şurayı kapağınıza taktığınız kapağı da bulaşır. Bu her seferinde de kaleminizde kalır. Bunu tavsiye etmiyorum. Bazen de şöyle yapıyorlar. Ee, nasıl diyeyim? Şu bunu doldurmak için bunu bunun içine takıp dolduruyorlar. Bu da çok kaleminizi batırıyor. Bunları da tavsiye etmiyorum. Tesadüf eseri tam oturtturduk. Şimdi tertemiz oldu kalemimiz. Valpet'i de bununla kullanalım. Elektronot firmasının bu da. Yazmadım. Çok çektik çünkü. Henüz mürekkep şeyden gelmedi arkadaşlar. Damaktan geçmedi demek ki, dolmadı. Hafif böyle vurabilirsiniz. Artık size kalmış. Evet, fazla çevirdim yine. <laughs> Sorun yok. Mürekkeple zaten haşır neşir olan biriyseniz bu tarz durumlar olabiliyor. Bunlar da sorun değil bizim için. Evet arkadaşlar, geldi. Pompayı şırıngayla dolduruyoruz ya. Bundan sebep sanırım bu şekilde oluyor. Yani belki daha kartuş taksak daha hızlı gelebilirdi. Evet, şimdi şöyle yazalım. Lamy L X Yazım hissiyatı güzel. Yani farklı bir yazım tarzı var işte şeylere göre. Diğer Safari, Studio, yani her kalemin farklı yazım hissiyatı var. Zaten uçlarda e, el işçiliği tamamen lazer kesim yapılıyor ve tek tek deneniyor kalemler. Bu da dolma kaleme uyumlu not defteri. Bakın damlattığımız halde çok az gözüküyor. Bu da oldukça başarılı. Daha önceki videolarda bundan bahsetmiştik. Lamy L X E N G kalem yazalım şuraya da. Yani arkadaşlar kalem e, güzel, başarılı. Yani bu kalemi beğeniyorum. Bu kalem bana birisinden hediye. Yani eşim hediye etti bu kalemi bana. Bunu ya tabii daha önceden hediye etmişti. Kullanıyorum. Yani bayağıdır kullanıyoruz bunu. Yani başarılı bir kalem. Elde duruşu ve hissiyatı da güzel. All Star'lar gibi aynı şurası, yani benzer yanları çok var. Ama dediğim gibi işte klipsi olsun. Şöyle bakın, sağlam da bir klipsi var. Klipsi olsun. Şuralar ve şuralarda işte kaplamalar olduğu için fiyatı diğerlerine göre biraz daha pahalı. Kalemimiz bu şekilde. Yani çok da fazla diyecek bir şey yok. O yüzden e, hani sormak istediklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da Instagram aracılığıyla bize ulaşabilirsiniz. Yani açıklamalar kısmına kalemin linkini bırakıyor olacağım. Ve diğer çeşitlerin linklerini oradan ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle de hoşça kalın yazalım. Hoşça kalın.